Merhaba arkadaşlar. Bir önceki videomda sizlere çapraz modda işlem açmanın detaylarından bahsetmiştim. Eğer izlemediyseniz kesinlikle izlemenizi tavsiye ederim. Bu videomda ise izole modun detaylı kullanımından bahsedeceğim. Öncelikle şunu bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Eğer varlık modunuz çoklu varlık modundaysa izole modu kullanamıyorsunuz. Bakın şu anda tekli varlık modundayım. İzole moda rahatlıkla geçiş yapabiliyorum. Şimdi tekrardan çapraz moda geçelim ve varlık modumuzu çoklu varlık moduna alalım. Tekrardan izole moda geçmeye çalıştığımda gördüğünüz gibi bana bir hata veriyor. Eğer ki çoklu varlık modunun ne olduğunu bilmiyorsanız sağ üstteki karttan detaylıca öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi dilerseniz videomuza geçelim. Öncelikle varlık modumu eski haline alıyorum. Tekli moda alıyorum arkadaşlar ve izole moda geçişimi tamamlıyorum. Artık gördüğünüz gibi izole moddayız ve tekli varlık modundayız. Gördüğünüz üzere 50 küsür dolarlık bir bakiyemiz mevcut. Bu bakiye ile şimdi işlemler yapacağız arkadaşlar. İzole modda işlem yapacaksanız kaldıraç çok ama çok önemli arkadaşlar. Şimdi neden olduğunu anlayacaksınız. İlk önce kaldıracımızı biz 5x'e alalım ve bunu onaylayalım. Beklemeden market fiyatından bir işlem yapmak istiyorum arkadaşlar. Minimum miktardaki BTC ile işlem yapalım arkadaşlar. Kostumuz ne kadarmış? 5.62 dolar. Bakın bunu unutmayın. İzole modda cost çok önemli. Cost tamamen kaldıracınızla alakalı bir durum arkadaşlar. Bakın kaldıracı 125x'e aldığımda aynı büyüklükteki BTC için kostumu 0.23 dolar olarak gösteriyor. Hemen bunu deneyelim arkadaşlar. Bakın 5x'e geri alıyorum şu anda ve bunu onaylıyorum. Tekrardan en düşük miktardaki BTC'mizi buraya yazalım ve pozisyonumuzu artık açalım arkadaşlar. Pozisyonlar kısmına geldiğimizde bakın marj miktarımız ne kadar? 5.60. Tekrardan bakalım. Gördüğünüz gibi burada yazan cost miktarı kadar marjımız burada gözüküyor arkadaşlar. Siz dilerseniz daha sonradan buraya marj ekleme yapabiliyorsunuz. Eğer pozisyonunuz kardaysa marj ekle kısmından bakın şuraya tıkladığınızda remove yazar. Yani buradan marj çekebiliyorsunuz. Hepsine bastığımda gördüğünüz gibi şu anda marj çekemiyorum. Çünkü bu pozisyonun devam edebilmesi için elimde 5.60 dolarlık bakiye olması gerekiyor. Onu da buraya kilitlemiş durumda. Eğer şurada PNL 1 dolar yazarsa artı yönde buradan ben 1 dolarlık marj çekimi yapabileceğim arkadaşlar. Yani artı yöndeki PNL'niz kadar buradan marj çekebilirsiniz. Ama burası 0 veya altında olduğunda marj çekemezsiniz arkadaşlar. Peki marj eklersek ne olur? Bakın şu anda 0.03 diyor. Burası da 5.60 diyor arkadaşlar. Gelelim buraya 1 dolarlık marj ekleme yapalım. Marj ekleme yaptığımda artık burası 6.60 olarak gözüküyor. Likidasyon fiyatımız da değişti arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bakın likidasyon fiyatımız 34.550 dolar gözüküyor ve karımız da bu kadarmış. Buraya tıklayıp remove seçeneğini seçerseniz ve max'a tıklarsanız zaten burada ne kadar çekebileceğinizi gösteriyor. Bakın 1 dolar yatırmıştım, 1.02 olarak bunu geri çekebiliyorum arkadaşlar.
Geri çektiğimde ne oldu? Likidasyon fiyatım düştü. Short pozisyon olduğumuz için likidasyon fiyatının düşmesi bizim için sıkıntı arkadaşlar. Çünkü giriş fiyatımıza yaklaşıyor. Birazcık daha arttı şu anda gördüğünüz gibi. Tekrardan çekmeye çalışırsam yine çekilebilir bakiye olduğunu bana burada gösteriyor arkadaşlar. Ben bunları çektikçe likidasyon fiyatım giriş fiyatıma yaklaşacaktır. Bakın başlangıçta 5.60 olan marj miktarımız 5.57'ye düşmüş durumda şu anda. Pozisyonunuzu açarken kaldıraç miktarının çok önemli olduğundan bahsetmiştim. Arkadaşlar bu sadece pozisyonu açarken geçerli. Eğer ki pozisyonu açtıktan sonra kaldıracınızı arttırırsanız bunun size hiçbir zararı olmayacaktır. Gördüğünüz gibi likidasyon fiyatım hala 33.524 olarak gözüküyor. Kaldıracımız ise gördüğünüz gibi 125x. Kaldıracı arttırdıktan sonra bir daha geri düşüremiyorsunuz arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi şu anda düşürmesine izin vermiyor. Mesela 125x'teyiz şu anda. 124 olarak bunu deneyelim. Bakalım izin verecek mi? Gördüğünüz gibi 124x'e bile düşürmemize izin vermiyor. Kaldıracı arttırabiliyorsunuz ama düşüremiyorsunuz. Peki kaldıracı arttırmanın ne avantajı var arkadaşlar? Gördüğünüz gibi likidasyon fiyatına hiçbir etkisi yok. Ama remove seçeneğinden artık çekebileceğim maksimum bakiye miktarı arttı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bunu çekersem ne olacak? Gördüğünüz üzere likidasyon fiyatım giriş fiyatıma aşırı derecede yaklaşmış oluyor arkadaşlar. Ama ben karımla buraya kilitlemiş olduğum bakiyemin büyük bir kısmını çekebilmiş oldum bu sayede. Şimdi kaldıracı tekrar değiştirmeye çalışırsam hiçbir şekilde buna izin vermeyecektir arkadaşlar. Buraya tekrardan 5.60 dolar ya da 6 dolarlık bakiye eklemesi yaptığımızda likidasyon fiyatımız yeniden eski fiyatına gelecektir arkadaşlar. Şimdi bu pozisyonumuzu kapatalım arkadaşlar ve tekrardan yeni bir pozisyon açalım. Kaldıracımızı 5x'e alalım ve bunu onaylayalım. Yine market fiyatından short bir pozisyon açacağım arkadaşlar. Büyüklüğümüz bu kadar olsun. Gördüğünüz gibi kostumuz 5.60 olarak gözüküyor ve bunu onayladım. Onayladığımda ne oldu? Likidasyon fiyatım 33.409 olarak gözüküyor. Marj miktarımız da bu kadar. Şimdi kaldıracı tekrardan arttıralım arkadaşlar. 25x yapıyorum. Hiç marj ekleme yapmadım şu anda. Ve gördüğünüz gibi kaldıraç 25x olarak gözüküyor. Likidasyon fiyatımızsa hiçbir değişikliğe uğramadı arkadaşlar. Tekrardan kaldıracı düşürmeye çalıştığımda gördüğünüz gibi düşürmeme izin vermiyor. Peki arttırabiliyor muyuz? Bunu deneyelim hemen. 51x yapıyorum ve onayladığımda kaldıracımı arttırabildiğimi görebiliyorsunuz arkadaşlar. Tekrardan arttıralım. Mesela 125x yapalım. Gördüğünüz gibi kaldıraç 125x oldu ve bunu geri düşürmeye çalıştığımda buna hiçbir etkisi yok. Yani düşüremiyorum arkadaşlar. Tabii ki kaldıracı arttırdığımda gördüğünüz gibi likidasyon fiyatıma hiçbir etkisi olmadı. Yine çekilebilir marj miktarıma baktığımda bunun 5.35'ini geri çekebildiğimi görebiliyorsunuz. Şimdi bu pozisyonu tekrar kapatalım. Bakın likidasyon fiyatını unutmayın. 33.409 olarak gözüküyor. Bunu kapatıyorum arkadaşlar ve kaldıracımı 125x olarak aynı büyüklükte tekrardan bir pozisyon açıyorum. Bakın pozisyonu açtığımda likidasyon fiyatına bakın 28.124 olarak gözüküyor. Yani Giriş fiyatıma aşırı derecede yaklaşmış olarak gözüküyor arkadaşlar. Ben böyle bir pozisyon açtığımda likide olma ihtimalim çok yüksek. Bakın marj miktarını 5.60'a tamamlayalım. 5.4 yükleyelim arkadaşlar. Yüklediğimde gördüğünüz gibi likidasyon fiyatım yeniden 33.500'e kadar geldi. Bakın Binance bana hemen likidasyon çağrısı yaptı. Çünkü çok riskli bir durumdaydı pozisyonum. 125x ile izole modda bir pozisyon açtığım için pozisyonum çok riskli olarak algılandı ve marj ekleme çağrısı yönlendirdi bana Binance. Bundan dolayı da pozisyonlarınızı açarken 125x'te izole modda kullanmayın arkadaşlar. İsterseniz daha sonradan kaldıraç miktarını arttırabiliyorsunuz. Fakat arttırdığınız kaldıraç miktarını düşüremiyorsunuz. Bakın düşürmeye çalıştığımda yeniden bana hata veriyor. Yani hiçbir şekilde bu pozisyonun kaldıraç miktarını düşüremiyorum arkadaşlar. Artık 125x ile izole modda pozisyon açmanın riskini görmüş oldunuz arkadaşlar. Peki biz bu kaldıracı neden 125x yapalım? Hemen bunu detaylı olarak göstermek istiyorum. Tabii ki kesinlikle kullanın demiyorum. Mantığını bilmiyorsanız, anlayamıyorsanız kullanmayın arkadaşlar. Kaldıracımızı biz yine 5x'e düşürelim ve yeni bir pozisyon açalım. Büyüklüğümüz bu kadar olsun ve bu pozisyonu açalım arkadaşlar. Pozisyonu açtığımda diyor ki likidasyon fiyatım bu kadar. Marj miktarında bu kadar. Eğer ben buradan marj çekmeye çalışırsam gördüğünüz gibi hiçbir çekilebilir bakiye gözükmüyor. Şu anda bir miktar kâra geçerse pozisyon, bakın geçti şu anda. Pozisyon kâra geçtiğinde ne kadar kârdaysanız o kadar miktarı çekebiliyorsunuz. Ama buraya yüklediğiniz marj miktarı kalıyor arkadaşlar. Bakın şu anda zarara gittik. Zarara girdiğimizde hiç bakiye çekemezsiniz zaten. Şöyle gelelim. Gördüğünüz gibi çekilebilir bakiyemiz gözükmüyor. Peki kaldırıcı 125x'e alırsak ne değişecek arkadaşlar? Bakın pozisyon şu anda kötü gidiyor. Ben bu marj miktarını kurtaramıyorum. Kaldırıcı 10x yapalım. 125x yapmayalım çünkü geri düşüremiyoruz arkadaşlar. Kaldırıcı 10x yaptığımda tekrardan çekilebilir kısmına girdiğimde bakın çekilebilir bakiye olarak pozisyon zararda olduğu halde 2.68 dolar gözüküyor. Yani ben şu anda 2.68'i çekerek bu pozisyondan kurtulabilirim arkadaşlar. Yani 2.68 dolarımı kurtarabilirim. Tabii ki ben bunu çektikten sonra likidasyon fiyatım sıkıntıya girmeye başlayacak. Yani giriş fiyatıma yaklaşmaya başlayacak arkadaşlar. Pozisyonunuzu buradan kapatabilirsiniz ya da dediğim gibi kaldıracı bir miktar arttırarak bakiye çekimi yapabilirsiniz arkadaşlar istediğiniz miktarda. Bunları yaptığınızda likidasyon fiyatınız değişecektir. Bunu unutmayın. Bir diğer yöntem ise mesela pozisyonunuzun 100 dolar karda olduğunu varsayalım. Pozisyon 100 dolar kardayken ben buradan 100 dolarlık karımı çekebiliyorum arkadaşlar. Ama kaldıracı 125x'e alırsam, bakın kaldıracı 125x'e aldım şu anda. Benim burada 500 dolarlık marjım olduğunu varsayalım. Ben buradaki 500 doların kalan kısmını da çekebiliyorum. Bakın 5.58 varmış. Bunun 5.13'ünü çekebiliyorum. Bunu 558 dolar olarak varsayın. 513 dolarını çekebiliyorum arkadaşlar. Ve pozisyonum hiçbir şekilde küçülmüyor. Yani kazancım yine aynı şekilde artmaya devam edecek arkadaşlar. Çünkü pozisyon büyüklüğümüz değişmedi. Şimdi bunu daha iyi anlayabilmeniz için kazancımızın ve karımızın neye bağlı olduğunu anlatmak istiyorum. Siz bir pozisyonu açtığınızda kazancınız tamamen pozisyonunuzun büyüklüğüyle alakalı. Yani pozisyonun büyüklüğünü arttırmadığınız sürece siz buraya 50 dolar bakiye de transfer etseniz hiçbir şekilde kazancınız artmayacaktır arkadaşlar. Kazancınızın artması için pozisyonunuzun büyüklüğünü arttırmanız gerekiyor. İsterseniz şuradaki USDT miktarına tıklayarak dolar cinsinden de pozisyonunuzun büyüklüğünü görebilirsiniz. Peki pozisyonunuzun büyüklüğü nasıl artar arkadaşlar? Yeni bir pozisyon açarak. Bakın şu anda yeni bir pozisyon açmaya şansım yok. Çünkü tüm bakiyemi marja ekledim. Yani burada yeni bir pozisyon açmaya kalkarsam hiçbir şekilde bana izin vermeyecektir. Kullanılabilir bakiye kalmadı. Şimdi buradan bir miktarlık marj çekelim. Mesela 10 dolar olsun ya da 28-30 dolar olsun arkadaşlar. Çünkü gördüğünüz gibi pozisyonumuzun büyüklüğü yaklaşık 30 dolar. Marja tıklıyorum ve Remove kısmından buraya 30 yazıyorum. Artık gördüğünüz gibi kullanılabilir 30 dolar bakiyemiz var. BTC'ye tıklayalım. Yine aynı büyüklükte bir short pozisyon açalım arkadaşlar. Bakın short pozisyonu açtığımda artık gördüğünüz gibi pozisyonumun büyüklüğü 0.02 BTC oldu. Artık Bitcoin'in fiyatı arttığında daha fazla zarara gireceğim. Bitcoin'in fiyatı azaldığında daha fazla kar sağlayacağım arkadaşlar bundan. Yani kar ve zarar işleri tamamen bu şekilde işliyor. Eğer ki aynı giriş fiyatından işlem yapmazsanız sizin giriş fiyatınız da değişecektir. Bundan dolayı buna çok dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bakın şu anda pozisyonumun büyüklüğü 38.417 olarak gözüküyor. Marj miktarımız ise 20.81. Kaldıracımız ise 125x'te arkadaşlar. Tekrardan aynı büyüklükte bir pozisyon daha açmak istiyorum sizlere. Bakın bu pozisyonu açmak için gerekli cost miktarı gördüğünüz gibi 0.23 dolar olarak gözüküyor. Yani bu pozisyonu açtığımda şuradaki marja 0.23 eklenmesi gerekiyor. Burası biraz oynaktır çünkü fiyat hareketli arkadaşlar. Yaklaşık olarak 0.30'un buraya eklenmesi gerekiyor. Yani göreceğiniz üzere buradaki marj miktarı 21 civarında bir şey olması gerekiyor. Hemen deneyelim. Onayladığımda arkadaşlar bakın pozisyon büyüklüğüm 0.03'e çıktı. Marj miktarımız ise 21.03'e çıktı gördüğünüz gibi. Ama likidasyon fiyatım 38.000'den 35.000'e düştü. Bakın tekrardan bir tane daha pozisyon açalım. Her pozisyonu açtığımda farklı fiyattan pozisyon açtığım için giriş fiyatımız değişiyor arkadaşlar. Ve likidasyon fiyatım tehlikeye girmeye devam ediyor. Çünkü Buradaki marj miktarım çok fazla değişmiyor arkadaşlar. Sadece büyüklüğü arttırmış oluyorum. Kaldıracımız 125x çünkü. İzole modda 125x ile pozisyon açmak tehlikeli demiştim. Tehlikeli olmasının sebebi tamamen cost'tan kaynaklı arkadaşlar. Ben 125x'te bu pozisyonu açmak için 0.23 dolar bakiye ihtiyaç duyuyorum. Pozisyonu açtığımda buradaki marj miktarım 0.23 oluyor arkadaşlar. Likidasyon hesaplanırken de buradaki büyüklüğümle marj miktarımın oranına göre likidasyon fiyatı hesaplanıyor. Yine buradan USDT'yi alırsanız mantığını anlamış olacaksınız. Tekrardan kapatalım pozisyonu. Kaldıracımızı 5x yapalım arkadaşlar. Bakın kaldıraç 5x iken ben bu pozisyonu açmak için şöyle yapalım. Bu pozisyonu açmak için 5.68 dolara ihtiyaç duyuyormuşum. Yani pozisyonu açtığımda marj miktarım 5.68 olacak. Kaldıraç 125x iken bu pozisyonu açmaya kalkarsam bunu onaylayalım. Gördüğünüz gibi marj miktarım 0.23 olması gerekiyor. Bunu denediğimizde arkadaşlar gördüğünüz gibi marjımız 0.23 civarında gözüküyor ve likidasyon fiyatım bundan dolayı da tehlikede oluyor. Tabii ki siz pozisyonu açtıktan sonra daha sonra marj ekleyerek mesela bunu yine 5.60'a tamamlayalım. Tamamladığınızda likidasyon fiyatınızı yine uzaklaştırabiliyorsunuz. Şunu unutmayın, izole modda kaldıracınızı arttırabiliyorsunuz ama kaldıracı düşüremiyorsunuz arkadaşlar. Son kez bunu tekrar göstereyim. Gördüğünüz gibi kaldıraç düşürmeye çalıştığımda buna izin vermiyor. Arkadaşlar son olarak size bir şey daha göstermek istiyorum. Bir önceki videomda çapraz modda likidasyonumuzu nasıl sıfır yapabileceğimizden bahsetmiştim. Bu videomda ise izole modda nasıl sıfır yapabileceğimizi göstermek istiyorum. Öncelikle ilk olarak long bir pozisyonda göstermek istiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi önceki videomda da anlattım detaylıca zaten. İzlemediyseniz kesinlikle izleyin. Short pozisyonun likidasyonunu hiçbir zaman sıfır yapamazsınız arkadaşlar. Çünkü short pozisyonun fiyatı sonsuza kadar gidebiliyor. Ama long pozisyonun likidasyon fiyatını sıfır yapabilirsiniz. Mesela bakın BTC'ye tıklıyorum şu anda. Benim şu anda açtığım pozisyonumun büyüklüğü 0.001 BTC'ymiş ve ben bu fiyattan açmışım arkadaşlar. Kaldıracım 5x'miş ve marj miktarım da bu kadarmış. Yani ben bu pozisyonu açabilmek için 5.43 dolar bakiye kullanmışım. Şuradaki USDT butonuna basarsanız pozisyonunuzun USDT cinsinden büyüklüğünü görebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani 28.8 dolara denk geliyormuş bu pozisyon. Eğer ki ben buradaki marj miktarını 28.8'e tamamlarsam likidasyonumun 0 olması gerekiyor. Hemen bunu hesaplayalım. 28.8 eksi 5.43 yapıyoruz. Bunu hesapladığımda 23.37 dolarlık bakiye transfer edersem likidasyonumun 0 olması gerekiyormuş arkadaşlar. Hemen marj ekle kısmına gelip 23.37 yazıyorum arkadaşlar. Bakın 23.37 yazdığımda burada hesaplanan tahmini likidasyon fiyatı 0 olarak gözüküyor. Yani hesaplanmıyor arkadaşlar. Mesela ben bunu 22 yaparsam gördüğünüz gibi daha değişik bir rakam çıkıyor. 960 dolar olarak gözüküyor. 23 yaptığımda bu 0 olarak gözüküyor. Bunu aktardığımızda gördüğünüz gibi artık likidasyon fiyatım hesaplanmıyor arkadaşlar. Çünkü şu anda kaldıraç kullanmamış oluyorum. Açtığım pozisyonun büyüklüğü kadar bu pozisyonda marjım var arkadaşlar. Likidasyonun nasıl hesaplandığını detaylı olarak anlatacağım dostlar. Mesela şu anda pozisyonumuz 20 sent kardaymış. Ben bu karı çektiğimde başlangıç marjının altına düşerse bakiyem likidasyon fiyatım bundan etkilenecektir. Likidasyon fiyatının nasıl hesaplandığını detaylı olarak anlatacağım arkadaşlar. Kaçırmamak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.